Merhaba. Hiç etrafınıza şöyle bir baktığınızda mesela bir taşın, bir çiçeğin, hatta kendi vücudunuzdaki hücrelerin bile ne yaptıklarının farkında olmasalar bile belirli bir işlevi yerine getirdiğini düşündünüz mü?
Evet, ilginç bir düşünce bu.
Elimizdeki Varlıkların Vazife ve Gayeleri başlıklı metin tam da bu konuya odaklanıyor aslında. Bugün bu metni biraz daha yakından bakalım diyoruz. Yani varlıkların yaptıkları işin farkında olmaması, o işte bir amaç, bir gaye olmadığı anlamına mı gelir gerçekten?
Metnin temel savı aslında oldukça net ve çarpıcı. Evrende hiçbir şey başıboş veya anlamsız değil diyor.
Anlamsız değil.
Evet, her varlık bilinçli olsun ya da olmasın büyük bir sistemin parçası olarak önemli görevler, yani metnin diliyle vazifeler üstleniyor. Bizim de buradaki amacımız bu bakış açısını ve metnin sunduğu delilleri sizin için biraz daha açmak.
Güzel. O zaman biraz daha derine inelim bakalım. Metin diyor ki, cansız varlıklar ve bitkiler, hani dışarıdan bir müdahale olmadıkça görevlerini kusursuzca yapıyorlar.
Evet, buna örnek de veriyor.
Saat örneği var değil mi? Saatin zamanı gösterme vazifesini bilmemesi, onun bu gayeye hizmet etmediği anlamına gelmez diyor. Bu ilginç bir benzetme tabii.
İlginç, evet. Ama tabii saat insan yapımı.
Evet, onu diyecekti. Amacını biz belirliyoruz. Metin, doğadaki varlıkların amacının da bu kadar net olduğunu mu savunuyor yani? Bu amacın kaynağı ne peki metne göre?
Ha, çok yerinde bir soru. Metin saatin ötesine geçiyor tabii. Bu durumun hayvanlar alemi, hatta insan bedeni için bile büyük ölçüde geçerli olduğunu belirtiyor.
Hayvanlar ve insan bedeni için de mi?
Evet, şöyle düşünün, çok az bilinç ve iradeye sahip olduğu düşünülen hayvanlar bile içgüdüleriyle hareket ederek genellikle görevlerini şaşmaz bir şekilde yerine getiriyor.
Arıların bal yapması gibi mi mesela?
Aynen, arının bal yapması, ipek böceğinin koza örmesi, bunlar hep örnek. Daha da çarpıcısı insan vücudu. Biz farkında bile değiliz çoğu zaman ama midemiz öğütüyor, kalbimiz kan pompalıyor.
Sürekli bir faaliyet var, evet.
Tabii, metne göre bizim bilinçli müdahalelerimiz olmadığında vücudumuzdaki bu sistemler kusursuz işliyor. İşte metin, evrenin bu bozulmadan devam eden düzenini en büyük kanıt olarak sunuyor.
Yani düzenin kendisi bir kanıt.
Evet, bilinçsiz varlıkların bu düzendeki rolleri, onların faaliyetlerindeki sayısız amacı, yani gayeyi gösteriyor diyor. Ve şu temel ilkeyi vurguluyor. Bir şeyin bilinmemesi, onun olmadığı anlamına gelmez.
Anlıyorum. Peki bu her şeyde bir gaye vardır fikrin nereye varıyor metinde? İşin ilginç yanı metin bu fikri hani tamamen zıt gibi görünen materyalist düşünceyle bile bir şekilde ilişkilendirmeye çalışıyor.
Evet, o kısım da enteresan.
Yani metin aslında yaratılışçı bir perspektif sunuyor gibi ama bu görüşü kabul etmeyenlerin bile Pratikte bu gayelilik dediği şeyden, yani bir amaç olduğu fikrinden kaçamadığını iddia ediyor.
Nasıl yani? Çevrecilik örneği mi veriyor mesela?
Evet. Çevrecilik, ekosistemi koruma çabaları gibi örnekler veriyor.
Nasıl bir bağlantı kuruyor tam olarak orada?
Şöyle açıklıyor metin, mutlak bir yaratıcı fikrini veya varlıklarda içkin bir amaç olduğunu reddeden bir bakış açısı bile, diyelim ki nesli tükenmekte olan bir hayvanı korumaya çalıştığında,
Veya bir ormanı kurtarmak için çabaladığında?
Evet, aynen. İşte o zaman farkında olmadan o varlıklara bir değer, bir rol, bir önem atfetmiş oluyor diyor. Metne göre bu durum o varlıkların korunmaya değer bir yeri veya işlevi olduğu fikrini zımnen kabul etmek anlamına geliyor.
İlginç bir argüman. Yani bu hassasiyetler metnin savunduğu her şeyin bir gayesi vardır düşüncesinden pratik düzeyde tamamen kaçmanın pek de mümkün olmadığını gösteriyor diyor metin. Bu tabii ki metnin kendi yorumu ve argümanı.
Anlıyorum. Yani metin bilinçsiz varlıkların davranışlarındaki düzeni gösteriyor. Sonra da diyor ki, bakın amaca yönelik olmayan yaklaşımlar bile dolaylı olarak bir tür anlam veya işlev atfediyor. Böylece kendi tezini güçlendirmeye çalışıyor bir bakıma.
Kesinlikle, aynen öyle özetleyebiliriz. Yani özetle bu metin bize şunu fısıldıyor gibi, evrendeki gözlemlenebilir düzen ve işleyiş, bilinçsiz varlıkların dahi belirli amaçlara hizmet ettiğinin bir işareti olabilir.
Onların bunun farkında olup olmaması bir şeyi değiştirmiyor diyor.
Bunlar sizin için ne ifade ediyor? Etrafınızdaki dünyaya, belki bir ağaca, belki akan bir nehre bakışınızı değiştiriyor mu bu düşünceler?
Ve üzerinde düşünmeniz için son bir soruyla bitirelim o zaman. Eğer metnin iddia ettiği gibi bilinç sahibi olmayan varlıklar bile bu kadar girift ve anlamlı görünen amaçlarla hareket ediyorsa, bilinç ve irade gibi yeteneklere sahip bizlerin varoluşsal potansiyeli ve amacı hakkında bu durum bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir acaba?
Evet.
Üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru belki de.